Yersiz yurtsuz.
Veysel.
Beni deniyor oğlum adam.
Çok akıllı adam oğlum. Kızını vermeden önce sana parasını veriyor. Bakalım ne yapacaksın diye.
Kızını aldım oğlum. Aldım aldım.
Ne yaptın Veysel?
Dönüş yok amcaoğlu. Damadıyım adi herifin.
Bu tabakta ne var?
Şşt, o Sunan'ın. Uyumadın değil mi kızım?
Yok daha yatmadım yenge.
Kına gecesi yapmadan olur mu?
Ellerim varmıyor da alev Oy, oy. Bir mektup yazam, vurma zalim vurma, aman aman aman. Yaram derindir. Akşam ezeninde anne oy, oy. Vah neler oldu, yaptırdım evler aney oy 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 oy. Harap
Hayırlı uğurlu inşallah. Evin bereketli olur kızım.
ellerin
Çok teşekkür ederim yenge.
Dur kıpraşma.
Gelin böyle gider zaten. Böyle gitmeli. Nice kibirli gelinin üç gün sonra döndüğünü gördüm ben. Kibirli dönmektense temkinli gitmek iyidir. E bir de iyi koca, daha ne? Dua et korktukların başına gelmedi.
Adam daha kağıt dağıtmayı bilmiyor. Kumar oynayamıyor zibidi. Kalkmış kendine beş marka alıyor, bana bir marka veriyor.
Amcaoğlu zibidi işte. Kendin söyledin. Adı üstünde. Takılma o kadar.
Senin damatlara bak lan.
Ha, onlar da zibidi işte. <laughs> Şşş, Kazım ne oldu lan?
Canının sağlığı Veysel. Volta atıyoruz güvenle.
O evli bir adam, bilmiyor musun? Gecenin bu saatinde ne işi var dışarıda? Karısı kızmasın sonra.
O garibanı da tufaya getirdiler. Almanya'ya götürmeye çalışıyorlar ama Güven kafasına koymuş, diyor ki.
Ya bırak o şerefsizi, bırak. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim. Akşamüstü mühendise yardım ettim. Evin girişini falan boyadık. Yarın gelin geliyormuş ya.
Ne gelini lan?
Eğleniyor musun Mehmet Emin? Yarın saat dörtte bacını gelin getiriyorlar.
Oy oy oy. Veysel, damat gibi olmuşsun lan. Arabayı da sana mı bıraktılar ha? Veysel merak ettik oğlum. Bir arayıp haber vermedin. Ne oldu? Eve baktınız mı?
Sen o kızı istiyor musun anne?
O da laf mı?
Tamam. Bu eve getiriyorum Bircan'ı.
Ama Veysel, burada biz zaten... Hem kız da rahat edemez burada. O başka şeylere alışıktır. Bu da bunalır kız. Veysel, oğlum şehirde ev varken. Veysel, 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 Veysel!
Müsaade var mı? Demek doğru ha. Gidiyorsun ha. Suna. Kendini benim yerime koy. Babamın yerine koy. Sen yüzünü örtersin olur biter. Erkek ne yapsın? Senin utancını da o çekiyor. Konuşmayacaksın. Sen bilirsin. Konuşma. Allah yolunu açık etsin kardeşim. Nikahın hayırlı olsun.
Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, sunam sunam kölen olam oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam sunam kölen olam oy oy. Yok olur benliğim çürürse beden, yok olur benliğim çürürse beden. Sunam, sunam dağlar duman oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam kölen olam oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam dağlar duman oy.
Sesler durulunca, gün yanılınca, herkes uyuyunca yol görünür. Aşk suç olur kalbimde yeşerir, sakla vurmasınlar. Gece çökmüşken karasından uykular ya bulmasınlar. Babam sabaha uyanırsam beni süsle aşka ver. Yok ne yerim ne yurdum bilmesinler.
Koru ölümden, kuytunda, yüreğinde. Sesler durulunca, gün yanılınca, herkes uyuyunca kalk gidelim. Ben küçüğüm, susmam, severim, sakla duymasınlar. Gece çökmüşken arasından uykular ya bulmasınlar. Babam sabaha uyanırsam beni süsle, aşka ver. Yok ne yerim ne yurdum bilmesinler. Koru ölümden, kuytunda, yüreğinde.
Bir göktaşı gibi çarptın bana. Alışkanlıklarım değişti. Düşüncelerim değişti.
Sana bakarken bir inci çıkarmışım dedim kendi kendime.
Şimdi seni öptüğümü düşün. Canını acıtana kadar sana sarıldığımı. Saçlarını kokladığımı.
Eli kalem tutan kadından daha güzeli var mı?
Şentürk, Muharrem. Gelmezlik etmeyin ha. Bir saat önce burada olun.
Geliriz abi.
Bir saat önceden burada oluruz abi.
Siz de elinizi çabuk tutun kızlar. Daha berbere gidilecek.
Ne berberi ya?
Gelinin başı yapılacak abi. Kızlar böyle günlük halleriyle mi gitsinler?
Kim götürecek peki?
Damat gelip alacak. Adettir.
Hacıgil'e haber verdin mi Şentürk?
Yavaş Emrullah. Kızı uyandıracaksın.
Uyansın ya. Gelin değil mi o? Suna. Suna kalk kızım. Bu ne uykusu böyle? Oo, burada kimse yok. Suna kalkalı çok olmuş. Amanat kızım benim.
Kalkmış mı? Kahvaltıya niye gelmemiş o zaman? Suna?
Suna burada değil yenge. Hiç inmedi bu sabah.
İnmedi mi? Suna? Suna?
Suna!
Suna?
Neredesin kızım? Suna!
Suna!
Nerede bu kız ya? Nerede bu kız lan? Nerede bu kız lan? Nerede? Nerede?
Kaçtı. Kocaya kaçtı.
Sabah evlenecek kız akşamdan niye kocasına kaçsın Nurgül?
Mühendise demiyorum ki ben. O herife gitmiştir. Hani sarışın olan.
Sarışın mı? İshak.
Ne uğursuz karısın Nurgül. Kapa şom ağzını da işine bak.
Nerede o zaman ha? Hani nerede kızım?
Ya ne oluyor sabah sabah ya?
Yok yok. Mühendise gitmiştir o. Heyecanlı tabii.
Biz iki saattir avludayız abi. İki saattir ne işi var orada?
Ya ne oluyor Allah aşkına ya? Yoksa... Anne.
Bırak gitsin abi. Bırak gitsin. Böyle bir günde bunu yaptı ya. Gidecek kadar cesareti varsa kendine sahip çıkacak kadar aklı da vardır abi. Peşine düşüp ne yapacaksın abi? Bırak. Bırak kurtulalım artık şundan.
Çek elini.
Günaydın. Ee, kızlar hazırsa biz hemen çıkalım. Şimdi Kazım da berberden randevu almış. Biz böyle bir sakal tıraşı...
Suna sende değil mi?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Suna sana gelmedi mi?
İçeride değil mi?
İshak.
Suna nerede lan?
Benimle değil.
Sana gelmedi mi?
Sen zorla götürmeyecek miydin onu?
O kıza bir şey olsun. İkinizi de öldürürüm lan.
İshak! İshak bizim salı gördün mü? Kim götürdü bu salı yine ya?
Sal.
Dalgıcın yanında da değil.
Ne yapacağız şimdi?
Bizim hoca efendiye gitmiştir Suna. Daha önce de sığınmıştı onun evine.
Hiç yorma kendini baba. Oraya baktım. Orada da yok.
İshak! İshak! Şuraya yanaş, şuraya!
Ee, kalk Muharrem kalk. İşimiz gücümüz var bizim. Bu işi de kaybetmeyelim. Hadi kalk.
Hadi oğlum.
İshak sal!
Hadi söyle Emrullah. Kızı kaçırttın de. İçinde tutma öfkeni, söyle. Ben kaçırttım. Evde kalan kızın kaderini biliyorum çünkü. Üstüme düşeni yaptım. O çürürken karşısına geçip seyrine mi baksaydım?
Meryem, ben ona sen...
Bunca şeyden sonra sen bilirsin demek olmaz. Evladını seven bir babaysan git diyecektin. Sen aklını karıştırdın onun.
Meryem.
Sanki sevmediği birine mi veriyorduk onu? Koşa koşa gittiği o mühendis değil miydi? Bir kızı korumak istiyorsan sevdiğine vereceksin. Daha iyi bir akıl bilmiyorum ben. Bunun için zorladım kendimi. Kaçsın diye değil.
Yeter Meryem. Şimdi suçlu lazım değil bize. Ağlayacağına ne yapacağız? Kızı nerede bulacağız onu düşün.
Bu Suna'nın. Gölde. Gölün açıklarında bulduk. Suna'nın.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.